VESDA sistemleri X-Series markasının Avustralya'da en hassas duman algılama teknolojisini geliştirmesiyle başladı. VESDA'nın açılımından bahsedeyim ben biraz. VESDA Very Early Smoke Detection Aspirating demek. Bunun açılımı şu: çok hassas duman algılama aspiratör sistemi. VESDA'nın diğer tüm sistemlerden en büyük iki farkı temelde: birincisi aktif hava emişli bir aspiratör olması ve dumanın ona gelmesini beklemeden duman partiküllerini ortamdan çekmesi ve kendi özel şurada gördüğünüz filtresi sayesinde, çift filtresi sayesinde ortamdaki toz ve dumanı ayırıp sadece duman partiküllerini lazer hücreli çok hassas sensörüne aktarması. Bu bahsettiğim lazer hücreli sensör bir standart duman dedektöründen 160 kat daha hassas çalışabilmekte. Burada bir demo seti oluşturduk. Şimdi burada bir VESDA sistemimiz var. Bunu bir server rack dolabı gibi düşünebilirsiniz. İçinde de bir tane çok ince bir kablo var. Bu kabloyu biz ısıtıyoruz. Burada set değerlerimiz var. Şu an gördüğünüz gibi en düşük seviyede. Ortam tozlu olmasına rağmen herhangi bir alarm durumu söz konusu değil. Ben şu an şu kabloyu ısıtacağım ve siz dumanı görmeden VESDA şu boruları sayesinde buradaki dumanı tespit edecek ve alarm verecek. Ondan sonra bu testle beraber daha ilginç bir şey daha göstereceğim size. Başlatıyorum ben. Kapatalım. Şu an cihaz alarm verdi. Şu an hemen şunu göstereyim size. Şu an bir duman gözükme durumu kesinlikle yok. Şuradaki borulama sayesinde emerek daha duman olmadan sistemi algıladı ve alarm verdi. Ama asıl değişik olan şey buradaki VESDA'nın da aktif olması. 10 seviyeceğin hepsi aktif olmuş durumda. Buradaki hava alma deliği, şu tepesinde bulunan hava alma deliği sayesinde burada görünmeyen dumanın partiküllerini algılamayı başardı. Bu sistemin en büyük özelliği, şu an fuar alanındayız ve burada büyük miktarda toz var. Toz kalkıyor çünkü insanlar yürüyor ve standlar yapılıyor. Onun gibi kalan tozların ve kirin atması durumunda tüm siz tozlar bu sistem için çekiliyor. Fakat filtre sayesinde tozlu dumanı ayırabildiği için standart olarak hiçbir zaman alarma girmiyor.
Şuradaki duman panel dışında çıktığı zaman buradaki boru tarafından bile algılanacak kadar hassas.
Evet, aynen öyle.
Muazzam.